Selamünaleyküm arkadaşlar. on yedi Ağustos Perşembe. Arkadaşlar bu dünkü dişi olan Arap. Biraz şöyle yüksekte şu anda oynuyor. Bugün biraz erken geldim. Hava da bugün biraz daha serin düne göre. Yani bir yarım saat önce bir hafif yağmur serpiştirdi. Yoksa kızdırıyordu. Felaket zaten. Nasıl kırk derece diyorlar ama gölgede kırk dereceydi. Evet arkadaşlar, videolarımıza desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza da hoş geldiniz. Her gün aynı kuşun e, videosunu çekmeyi pek sevmiyorum ama nasıl ilerlediğini görün diye e, en azından paylaşacak bir şey buluyoruz. Yeni attım da iki dakika oldu. Bu dişi akkuyruk olan erkeğe göre bir tık daha iyi. Taklası da daha çok. Ee, sabah geç alpaya uçurmuş. Gökü de uçurmuş. Gök kırganadı. Şimdi ben onu da uçurdum. Ben de uçurdum yani gök kırganadı. O bir iki bir iki böyle on on beş metre, sekiz metre fışkırıyor. Evet, bu tam kendini bir yırtamadı bu hayvan. Evet, yükseliyor. Biraz daha zoom alalım. Evet, gidiyor. Gidiyor, kafayı kaldırıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor hayvan. Evet, şu anda kırk elli metrede. Evet, kaçırdık, yakaladık geri. Arkadaşlar yarın e, canlı sohbete hepinizi bekliyorum. İsterseniz mezat da yaparız. Gerçi alan satan yok da yine de olsun, muhabbet oluyor. Tıkır diyorlar işte arkadaşlar, görüyorsunuz uçurduğumuz her yavru bir şeyler yapıyor. Biz de mücadelemizi veriyoruz. Ee, oturduğumuz yerde e, evet, güzel kapandı da yakalayamadık. Şey, zoom'dan kaçırdık. Geç oynamadı. Bir şeyler gösteriyoruz en azından.
Akkuyruk sadece hedefini oynuyor. Böyle havayı bitirmiş o. Bakalım bu nasıl olacak. Bu aslında ondan daha ateşli. Biliyorsunuz bunun annesi gök takkalı. Kirlilerden. Kirli takkalının torunlarından. Ee, bunun babayı çok beğeniyorum ben. Baba benim eski kuşlardı. Ha, çok öyle mesafeli, çok aman aman oynayan bir kuş değil ama çok e, onlar tam aşı kuşu. Sistemli kuş. Öyle kolay kolay hata yapmazlar. Öyle istikrarlı oynarlar. Öyle en az üç beş sene oynarlar. Tabi öyle diyoruz da yani ataları öyleydi. Bakalım bunlar öyle olacak mı bilmiyoruz işte. Kuş bu. Ben onun e, anasını dört yıl uçurdum arkadaşlar. Hem de e, yani değişik yerlerde de uçurduk. Çiftlikte uçurduk, burada uçurduk. Yer değiştirsek de kuş da oyunda fark etmiyordu yani. Yapacağını yine yapıyordu. Oyun kuşu işte öyle olur arkadaşlar. Oyun kuşu için öyle e, fazla bir sorun olmaz. Ha oraya on tane yapar, öbür tarafa beş tane yapar, yedi tane yapar ama yapar. Tabii yaşı da ilerlemişti o uçurduklarımızda. Evet geldi. Zamanla olacak. Bu biraz tam böyle bir katlarlaşsın, çok değişir. Yeni yeni böyle omuz almaya başlıyor. Tam daha yüklenmiyor. Evet arkadaşlar, video fazla uzamasın. Biraz daha kuyruğu çekeriz. Arkadaşlar araba kuyruğu da attım. üç dört dakika uçtu. Ee, hemen altına iki beş tane üç evet beş tane kuş açmışım. Bakalım neler yapacak. Sabah uçmuş. Gerçi ama yine de olsun. Bir de akşam uçsun.
Hava güzel. Tabi öğlenin sıcaklığı hala yerden arkadaşlar sıcak geliyor yani toprak nasıl ısındıysa. Ama genel anlamda diğer günlere göre çok iyi. Evet, bir tane oynadı rastgele. Çabuk yere gelecek belli. Zaten bunlar dün gördünüz arkadaşlar. İlk defa teke attığımda bile dört metreden aldığı seferler vardı. Evet. Güzel tavanını da vurdu bak. Evet. Bu sefer herhalde beş takla vurdu. Şu direğin alt lambasına kadar geldi. Şey ortadaki ne yani. Hatta onun bile altına girdiği oldu. Evet, geldikçe çekeyim bari video uzamasın. Şimdi biraz sonra kuşları iyice çoğaltırım. Evet, yine geldi. Aferin. Bunlar böyle başladığında yavruluğunda arkadaşlar yani say say bitiremezsin ya. O kadar çok çalışırlar. Döner gelir oynarlar. Döner gelir oynarlar. Bu biraz bunun heyecanı az. Mevsimden mi artık neden bilmiyorum da. Ee, daha heyecanları, daha böyle şeyleri çıkıyor. Güzel, güzel, güzel. Hadi aferin. Evet. Daha demin bir tane böyle beş taklalı yaptı. Bayağı güzeldi. De onu çekemedim. Dönüyor hemen geliyor. Girer mi girmez mi diye tereddütte kalıyorum. Bakın gitti tekrar oynadı hemen. Güzel, güzel, güzel. Ağzını açmış ama hayvan. Aferin. Evet, yine üç takla yaptı. Kapandı geliyor. Güzel, güzel, güzel. Aferin sana. Gel, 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 gel. Aferin. Evet. Daha demin bir tane daha yaptı. Dört taklalı. Arkadaşlar hepsini yakalayamıyorum. Ee, Arkadaşlar vallahi daha demin bir tane daha yaptı. Yine yakalayamadım. Altı taklalı hem de çok güzel yaptı. Böyle değil. Tam hedeften yaptı. Yani kuşların üzerinden yüksekten yaptı. Yani bu çocuk okur mu derseniz okur. Hem de kralını okur. Üniversiteye kadar okur yani. Hadi gel bakalım bir daha gel. Bu sefer becerebileceğini. Çekiyorum yani, durdurmadım. Evet, döndü. Dön bir daha, dön bir daha. İşte mevsim arkadaşlar, mevsim. Sıcak. Evet, kanatlarının altı açılmış. Aferin lan sana. İşte ben bunu seviyorum arkadaşlar. Hmm, burgu yapıyor, cepheliyor. Uçması da çok güzel. Yani uçma yüksekliği, öyle yerlerden gezmiyor. Halbuki şu anda bitik batarya. Ona rağmen gayet iyi. Geldi, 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 geldi. Aferin. Aferin sana. Güzel. Gel, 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 gel. Aferin. Aferin sana. Bütün kuşları açtım altına. Çıkan çıktı. Kapı açık. Evet, geliyor. Güzel, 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 güzel. altı metreye kadar geldi. Aferin. Ne oldu? Korktu bir şeydi. Kumru, kumru atmamış. Güzel, güzel, güzel. beş metreye geldi. Aferin. Evet, farklı bir yerden geldi. İnmenin yollarını arıyor şimdi. <laughs> Kuşlar da bayağı karabalık. Onlar da şımarıyor. Yönünü değiştirdiler kuş. Aferin sana. Aferin. Evet, yine farklı bir yerden geliyor. Güzel, güzel, güzel. dört metre. İnecek. Evet, ayak açtı, inecek. Aferin sana. Herif herif.
Evet. Havalar güzel olsa bunu, bunun için daha erken gelip uğraşırım arkadaşlar. Bu çünkü iş yapar bu hayvan. Ee, çektiklerim kadar da çekemediklerim var çünkü. Bak ağzından su damlıyor hayvanın gagasından.